Merhaba değerli adaylar. İstanbul Arel Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Sizlere yazılı sınavın nasıl yapılacağı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle yazılı sınava girebilmek için kayıt oluşturmanız gerekiyor. Kayıt oluşturabilmeniz için aşağıda yeni kayıt ol tuşuna basmalısınız. Ve sizden istenen kullanıcı adı, şifre, elektronik posta ve aktivasyon kodunu doğru bir şekilde girdikten sonra kaydınız oluşturulacaktır. Ardından oluşturduğunuz bu kayıtla birlikte kullanıcı adı ve şifrenizi ana sayfada yer alan yere yazdıktan sonra girip daha sonrasında Türkçe Yeterlilik Sınavı linkine tıklayacaksınız. Sizden kayıt anahtarı isteyecek. Sınav gözetmenimiz sizlere kayıt anahtarınızı verecektir. Kayıt anahtarını girdikten sonra sınavımız başlayacaktır. Sınavımız içerisinde 50 tane gramer sorusu, 10 tane dinleme sorusu ve bir tane yazma sorusu olacaktır. Bu sorular sizlere farklı farklı gelecek ve her aday için farklı soruları çözecektir. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.